Mutlu akşamlar. Yeniden birlikteyiz. Haftanın yorumu bölümüyle karşınızdayız. Ülke ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmeleri değerlendireceğiz. Ehladar Genel Sekreteri Kadir Akaras'la. Hoş geldiniz hocam yanımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, ilk olarak Türkiye ile başlayalım. Ee, gündemdeki konulardan bir tanesi uzun süredir son dönemlerde çok konuşuluyor. Bir yandan da tartışılıyor. Türkiye ve İsrail arasındaki e, yakınlaşma artık görüşmelerde e, yapılmaya başlandı. Cenevre'de önceki gün e, resmi bir toplantı gerçekleşti. Heyetlerin bir araya geldiği. Öncesinde yine hafta içerisinde Amerika'daki Yahudilerin temsilcileri Ankara'daydı. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hem de Başbakan Davutoğlu'yla bir araya geldiler. Görüşmeler gerçekleştirildi. E, önceki günkü, önceki gece e, toplantıya ilişkin e, bazı ayrıntılar çıktı ortaya. Bunlardan bir tanesi de tazminat konusunda sadece anlaşmaya varıldığı yönündeydi. Biz biliyoruz e, diğer konular da var. E, Hamas, yani Türkiye'deki Hamas yetkililerinin sınır dışı edilmesi konusu gündemde. Evet. Onun dışında yine Gazze'ye yönelik abluka konusu gündemde. Bunlar e, konusunda herhangi bir anlaşma olmadığı söylendi. Yine enerji masası, enerji konusu da masadaydı. Bu da önemli bir e, maddeydi. Siz ne söylersiniz?
Şimdi İsrail konusu olunca, e, söz konusu İsrail olunca e, bu kelime e, Müslümanların özellikle Orta Doğu'da yaşayan insanların e, kulağına geldiğinde e, bir nefret e, ortamı söz konusu oluyor. Aynı şekilde bizde de öyle. E, çünkü İsrail var olduğu günden beri varlığı bir defa gayrimeşru bir şekilde kurulmuş ve o gün bugündür İslam dünyası, İslam coğrafyası özellikle Orta Doğu e, barış yüzü görmemiştir. Her zaman orada bir e, savaş e, silahı olmuştur ve özellikle Müslüman Arap ülkelerinin e, bir şekilde dizayn edilmesi, Amerika emperyalizmi, işte e, İngiltere ve benzeri ülkeler İsrail'i oraya koyarak onun arkasında durdular ve bugüne kadar da e, İslam dünyasını e, İsrail'le sürekli dizayn etme peşinde oldular. Bir dönem e, biliyorsunuz İran İslam devriminden önce e, İsrail'in bir şekilde en büyük Orta Doğu hamisi e, İran'dı. Daha sonra Mısır bu kervana katıldı ve son beş altı yıldır Arabistan'ın öncülüğünde Arap ülkeleriyle yürütülen bir e, gizli görüşmeler var. Artık son dönemlerde bu açıkça ortaya çıkmış oldu.
Bu noktada çok ilginç aslında. Yani Arap ülkeleriyle İsrail arasındaki ittifak aslında ayrıca bir tartışılması gereken konu.
Tabii. E, yani ayrıca üzerinde genişçe durulması gereken konulardan birisidir. E, bu şekilde e, bölge ülkeleri Yani Arabistan gibi, işte Kuveyt gibi, Katar gibi ülkeler Amerika yörüngesine e, tam olarak girdikten sonra, teslim bayrağını çektikten sonra Amerika'nın bölgedeki özellikle güvenliğimiz, onun güvenliği, onun güvenliği bizim güvenliğimiz dediği İsrail'in bir şekilde dostu olmaya e, getiriliyor. E, zaten bugüne kadar bütün çatışmaların e, altında yatan sebep de Müslümanların İsrail'e karşı, yani Siyonizme karşı mücadelesiydi. Kudüs'ün özgürlüğüydü. Ancak ne var ki e, işte yarım yüzyıldır devam eden bu cinayetler maalesef Müslümanlar içerisinde bir şekilde normalleştirildi. E, ön cephede e, olan Gazze ve diğer tarafta işte Lübnan. E, biraz da geçmiş yıllara baktığımız zaman Suriye lojistik bir destek olarak İsrail'in e, Orta Doğu'ya açılmasını engelliyordu. Türkiye'nin e, İsrail'le olan ilişkisi de çok eskiye dayanıyor. Aslında İsrail kurulduğu günden beri İsrail'i e, resmi bir devlet olarak kabul eden ülkelerden birisi Türkiye'dir.
Hı hı.
E, ilişkilerin e, iniş çıkışları oldu ama Mavi Marmara olayıyla birlikte Türkiye-İsrail ilişkileri ciddi bir sekteye uğramış oldu görünür itibariyle. Ama bu diplomatik anlamda ilişkilerin olmaması, ticari anlamda ilişkilerin olmaması anlamına gelmiyordu. Biliyorsunuz bu diplomatik kriz yaşadığımız süreçte İsrail'le yapılan ticaret hacmi diğer yıllara göre çok çok fazla.
Artmıştı.
E, ayrıca e, bu süreçte, yani diplomatik ilişkilerin görünürde krizde olduğu bir dönemde e, bugüne kadar uygulanmayan Diyanet İşleri Başkanlığı öncülüğünde e, işte Umre'ye gidenlerin Kudüs'e de gitmesi söz konusu. Yani sevap e, niyetiyle İsrail'e yardım etme. E, bunu neden Müslümanlar e, Mekke'ye, Medine'ye gitmek, e, işte Kur'an okumak isteyen Müslümanlar e, bunu anlamıyor. Bu da başka bir e, hadisedir. Maalesef <coughs> din ve sevap e, söylemi altında İsrail bir şekilde destekleniyor. Bakın bugün konuştuğumuz şeylerden birisi Türkiye-Rusya ilişkilerinin gerilmesiyle birlikte Rusya'dan gelecek e, turistlerin e, gelmemesiyle Türkiye'nin ekonomik anlamda ne kadar para kaybedeceğinden bahsediyoruz. E, İsrail bu anlamda turistik bir yer değil. E, bunu nasıl telafi ediyor? Türkiye üzerinden Umre'ye gidecekler.
İnanç üzerinden.
Önce Kudüs'e gidiyorlar. Kutsal bir yerdir. Kudüs'ü ziyaret ediyorlar ama İsrail'den vize alarak, İsrail'den icazet alarak ve aynı zamanda İsrail'e para kazandırarak neymiş? Oradan sevap alacaklar. Sevap alınmak isteniyorsa Kudüs özgürleştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani Gazze'deki Müslümanlar gibi, Hamas Müslümanları gibi, Lübnan'daki Hizbullah gibi İsrail'le savaşılması gerekiyor. Şimdi e, konjonktür buna müsait değil, Türkiye'nin çıkarlarıdır, şudur budur. E, yani Allah'ın rızasını, İslam'ın haysiyetini, izzetini, Müslümanların onurunu, gururunu bir kenara itip de buradan işte Amerika'nın hoşuna gelsin e, veya e, işte Batı dünyası bizden memnun olsun, bizi işte Avrupa Birliği'ne alsın. Bu amaçlarla İsrail'le yapılan ilişkiler bir ülkenin, bir milletin onuruna ve izzetine vurulacak en büyük darbedir. Maalesef Türkiye bu konuda NATO'ya üye olmakla, ha, çözüm nedir diyeceksin, NATO'dan çıksın, Amerika'ya kafa tutsun. Yani yapamaz mı bunu? Türk milleti çok büyük bir millet, güçlü bir millet, ordumuz çok güçlü. Yani en azından bir Nikaragua kadar varız. En azından işte bir Küba kadar varız yani, onlardan daha güçsüz değiliz. Yıllarca Amerika'ya baş kaldırdılar veya yanı başımda, başımızda komşumuz e, İran otuz yedi yıldır emperyalizme karşı direniyor ve hakkını da alabiliyor. İster müzakere masasında, ister e, sahada.
Sahada.
Her türlü hakkını alabiliyor. Ama Türk milletini bu kadar zayıf görmeyelim. Yani NATO olmasa biz burada yaşayamayacak mıyız? Türk milletinin, Türk ordusunun milli e, duruşumuz, milli bir e, kültüre, milli birliğe sahip olmamız, e, Amerika emperyalizmine, Batı emperyalizmine karşı bizim duruşumuzu sekteye uğratabilir mi? Veya onların isteği doğrultusunda biz İsrail'e baş mı eğelim? Müttefikimiz diyoruz ama bir P Y D'nin terör örgütü olduğunu ispat edemedik. E biz bunun karşısında İsrail kozunu oynayalım. Yani Türkiye'nin elinde bu koz varken siz P Y D'yi Türkiye'nin düşmanı madem öyle kabul ediyorsunuz, bu bir terör örgütüdür, Türkiye'ye zarar veriyor diyorsanız, yani sizin yumuşak karnınız buraysa Amerika'nın yumuşak karnı İsrail'dir. İsrail üzerinden kartınızı oynayın. Ha, burada derin bir dostluk varsa ona diyeceğim bir şey yok, o bozulmaz. Nitekim birileri de çıkıp diyor ki bizimle İsrail birbirimize muhtacız ve dostluğumuz var. İki ülke birbiriyle dosttur. Buna diyecek bir şeyim yok. Dostsa dosttur.
O yüzden de İsrail kartını oynamıyor Türkiye.
Evet, oynamıyor. Ama eğer gerçekten milletin duygularına tercüman olmak istiyorsa hükümet veya Türk devleti tırnak içinde bütünüyle diyorum bunu. Milletin duygularına tercüman olmak istiyorsa e, İsrail'in kartını diplomatik kart olarak kullanması gerekiyor. Amerika'ya ve Batı'ya karşı. Maalesef bu konuda işte Mısır'ın öncülük ettiği, daha sonra e, diğer ülkelerinde devam ettiği yolda e, Müslümanların tüm nefretine rağmen Türkiye İsrail'le ilişkilerini geliştirmeye çalışıyorsa bu Türkiye'nin yalnızlaştığı anlamına da geliyor. Hiç kimse artık Türkiye uluslararası camiada çok aktif bir diplomasi uyguluyor diyemez. Çünkü dünyada yalnızlaşan, siyasette iflas eden ülkeler gider İsrail'le dost olur, Amerika e, sempatisini kazanabilmek için.
İsrail'le yakınlaşmanın e, sebebi, en büyük nedeni bu mu?
Bu bir ölçüdür.
Türkiye'nin Orta Doğu'da yalnızlaşması mı?
Yani Orta Doğu'da yalnızlaşması diyebiliriz buna.
Hı hı.
Çünkü Amerika Türkiye gözden çıkardığı zaman, e, zamanlar geçmişte de böyle olmuştur.
Hı hı.
Türkiye İsrail'e yakınlaşmıştır. Veya bugün e, işte özellikle nükleer anlaşmadan sonra acaba İran bölgede etkin olabilir mi korkusuyla Arabistan aleni bir şekilde İsrail'le yakınlaşmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani yalnızlaşma korkusu. İsrail böyle bir e, tabiri caizse argümandır. Yalnızlaşan, siyasette iflas eden ülkeler Amerika'nın sempatisini, Batı'nın sempatisini kazanabilmek için İsrail'in peşine takılır, onunla dostluk kurmaya çalışır, onunla e, ilişkilerini geliştirmeye çalışır. Bu bir ölçü olarak e, Türkiye'nin geçmişinden günümüze baktığımız zaman e, Amerika ile aramız bozulduğu zaman düzeltmeye çalıştığımızda İsrail üzerinden düzeltiyoruz.
İsrail, Amerika demek aynı zamanda.
İsrail Amerika demektir. Yani bunda hiçbir e, şüphe yok.
Dolayısıyla Amerika ile.
E, artı İsrail'in yaptığı cinayetler de e, başka bir şey. E, bugün uluslararası camia İsrail'e karşı ciddi bir şekilde tepki gösterirken Türkiye'nin bu kadar gayret içerisinde olması da gerçekten anlaşılır bir durum değil.
Peki. Bölgenin e, bir diğer <coughs> önemli aktörü İran. E, bugünler İran'da İslam Devrimi'nin yıl dönümü. otuz yedi yıl önce siz de biraz önce bahsettiniz. E, İslam Devrimi gerçekleşti. Dünya yeni bir düzenle tanıştı. Daha önce olmamış bir düzendi bu. Ve başkent Tahran'da kutlamalar vardı. Bununla ilgili yürüyüşler yapıldı. Halkın çok geniş bir şekilde katılımını gördük biz. Cumhurbaşkanı Ruhani de konuşma yaptı. Önemli noktalara değindi. Ruhani'nin açıklamalarından hem önemli gördüğünüz noktalar hem de İslam Devrimi'nin otuz yedi yıllık sürecini kısaca sizden alalım.
E, şimdi İran İslam e, devrimi iki açıdan ele alınabilir. İslami olma özelliğiyle, e, bir diğer husus da devrim özelliğiyle. E, her ikisi de çok ciddi bir şekilde e, bir analize tabi tutulması gerekiyor. Onun anatomisi çok ciddi bir şekilde e, masaya yatırılmalıdır. Zamanımız çok dar olduğu için hı hı. çok özet bir şekilde e, bunu anlatmaya çalışacağım. Devrim olması hasebiyle müstesna bir e, devrimdir özellikleriyle. E, çünkü e, diğer devrimlere, işte Fransız devrimi, işte Rusya'da olan devrim, işte Küba'daki devrim veya benzeri devrimleri dikkate alacak olursak hiçbir benzerlik taşımıyor. Tamamen halka dayalı, E, çok büyük bir e, rejim, iki bin beş yüz yıllık geçmişi olan e, bir e, şahlık rejimini yıkma açısından işte İsrail dostu bir rejimdi, Amerika dostu bir rejimdi. Bütün dünyanın gözdesi olan bir e, rejimdir. E, bütün bunlara rağmen halkın e, böyle bir rejimi, o da barışçıl gösterilerle, hiçbir şekilde silah kullanmadan bir halkın tamamen sokaktaki feryadı ve gösterileriyle yıkılan bir rejim olması hasebiyle.
Hı hı.
Bu açıdan devrimin gerçek manada bir inkılap denildiği zaman, bir değişim denildiği zaman müstesna bir örnektir. İkincisi, İslami olma özelliğiyle e, bakacak olursak, hareketin lideri bir siyasetçi değil. Hareketin lideri ordu komutanı değil, genelkurmay başkanı değil, askeri bir e, ihtilal değil.
Hı hı.
Tamamen e, işte küçücük bir beş metrekare, altı metrekarelik odasında e, günübirlik fıkıh dersleri, usul dersleri, tefsir dersleri, felsefe dersleri veren bir din adamının uluslararası camia, camiaya bir feryadı, e, bir milletin onurunu koruma noktasında e, şu cümlesi çok meşhur, o altmış üç yılındaki konuşmasında İran halkına diyor ki bu kapitülasyon e, yasasıyla birlikte e, bir İranlı, Amerikalı bir e, vatandaşın İran'da köpeğine dokunacak olursa bunu İran mahkemeleri e, yargılayamaz. E, veya bir Amerikalı bir İranlıyı öldürmüş olsa bunu İran mahkemeleri yargılayamaz.
Hı hı. İran Mahkemesi.
Yani İran'ı yok sayan bir şey.
Hı hı.
Bunun tamamen yetkisini Amerika'ya veren, bunun üzerine bir milletin onurunun feryadı oluyor İmam Hümeyni. Ve İslami bir milletin, Müslüman bir milletin e, emperyalizme karşı özellikle e, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle sizden başkaları size veli olmasın, sizin üzerinizde tasarruf hakkı olmasın feryadını yükseltiyor. E, on beş yıl sürgüne gönderiliyor. Binlerce, ki bu rakamlara e, dökecek olursak bu on beş yıl zarfında altmış üçten işte yetmiş dokuza gelinen süreçte yetmiş bin insan sokaklarda öldürülmüş veya hapishanelerde işkenceyle öldürülmüş ve yüz bin malul insan bırakmış. Yani yüz yetmiş bin insan e, hayatını kaybetmiş veya bir şekilde e, etkilenmiş durumda.
Etkilenmiş.
E, sonra işte İmam Hümeyni'nin e, o muhteşem dönüşü, yani dünyevi anlamda diyorum, görsellik açısından diyorum, on milyon insanın sokaklara dökülüp onu karşılama törenini, Fransa'dan dönüşünü e, alacak olursak yine dünyada eşi benzeri olmayan bir liderin karşılanması muhteşem bir e, görüntülerle.
Hı hı. Fransa'dan geliş.
Bir zafer e, edası içerisinde girmiyor. E, uçakta kendisine sorulduğu zaman ne hissediyorsun on beş yıl sürgünden sonra tekrar vatanına böyle bir muhteşem dönüş yapıyorsun diyor, hiçbir şey. Kullandığı kelime hiç kelimesidir. Hiç e, tasavvufta, irfanda Allah'tan başka hiçbir güç tanımıyorum anlamındadır. Duygularımın bağı sadece ilahidir. Onun dışında hiçbir duygu beni etkilemez. Bu muhteşem dönüşü bile bir hiç olarak gösteriyor. O sürgüne gidişi de bir hiçti aslında onun gözünde. Dönüşü de bir hiçti. İkisini de hiç kelimesiyle ifade etmişti. Ee, bu devrimin İslami özelliği böyle bir e, Müslüman liderin onlarca yıl medreselerde ders görmüş, ders vermiş bir insanın ve hiçbir şekilde de dünyevi güçlerden korkmayan, işte o Salman Rushdie fetvasını verdiği zaman <coughs> ki bir kısım bunlara eleştiriyor. Aslında bilmem, e, vaktimiz var mı, bir iki üç dakika bunu e, anlatabilirsem.
Bir, bir iki dakikamız var. Bahreyn'i değerlendir.
E, Salman Rushdie hadisesi dönüm noktalarından birisidir İslam dünyasının. E, Peygamberimize, peygamberin eşlerine hakaret ederken hiç kimsenin sesi çıkmıyordu. O dönemde e, İmam Hümeyni bu fetvayı verdiğinde bazı Müslümanlar sana mı kaldı peygamberi savunmak diyorlardı. Sonra işte karikatür konusunda yine o sessizlik, yine sessizlik ama aynı adamlar dönüp bu taraftan e, işte İmam Hümeyni'yi veya onun benzeri tırnak içinde Ehl-i Beyt mensubu alimleri sahabeye küfretmekle e, suçluyorlar ve iftira ediyorlar bu noktada.
Suçluyorlar.
O da yalan olarak. Siz peygamberin kendisini, eşlerini düşünmeyen insanlar şimdi sahabenin yanlısı mı oldunuz diye sormamak e, mümkün değil.
Hı hı.
E, İmam Hümeyni'nin bu fetvası ve buna benzer tutumları dünyadan bu kadar tepki aldıklarında işte diplomatlar gelip İmam Hümeyni'ye bütün dünya bizimle diplomatik ilişkilerini kesti dediğinde İmam Hümeyni diyor ki Allah kesmiş mi irtibatını sizinle? Allah'ın kapısı açıksa boş verin, bütün dünyanın kapıları kapansın.
Önemli olan o.
Böyle bir devrimdir. Kur'ani vahye dayalı bir devrim olması hasebiyle de hem devrimi müstesnadır hem İslami olma yönü müstesnadır ki dünyada hiç benzeri yok. Bu iki yönün de eşi benzeri olmayan özelliğe sahiptir.
Hı hı. Peki Bahreyn'de yaşanıyor. Belki çok fazla bilinmiyor, görünmüyor ama orada da barışçıl protestolar var. iki bin on bir on dört Şubat'ından beri beş yılını dolduruyor. Ee, onunla ilgili ne söylersiniz? Bir iki dakika alalım.
Bahreyn şu anda bütün dünyadaki insanların vicdanına hitap eden bir ülkedir. Ee, Bahreyn'de hak ve batıl, doğru ve yanlış, e, İnsanlık ve insan dışılık o kadar belirgindir ki, yani başka yerlerde bu karışabilir, renkler birbirine karışmış olabilir. Ama Bahreyn'de o kadar net, o kadar belirgindir ki, Bahreyn konusunda sessiz kalan insanlar e, eminim vicdanlarına müracaat ettiği zaman rahatsız oluyorlar. Orada hiçbir şekilde şiddete bulaşmamış beş yıldır bütün dünyadaki emperyalist güçler ve bölgesel uşakları o milleti terörize etmek istiyor. Yani birileri eline silah alsın ve dünyada bunu e, propagandaya dönüştürecek bir malzeme bulsunlar. Ama o millet hala hazırda bile beş yıl geçmesine rağmen hiçbir şekilde terörize olmadı. Radikalizme gitmeden insani anlamda insan hakları, İslami haklarını, çoğunluk haklarını talep noktasında sokaklardan e, çekilmediler, haklarını talep ediyorlar. Buna sessiz kalan, bunu görmeyen, bunu duymayan insanlar kendi vicdanlarına e, müracaat edip muhasebe yapmaları lazım. Bahreyn vicdanlı insanların feryadıdır. Vicdansızlığa karşı insan e, haklarını talep eden bir feryattır. E, eninde sonunda zafere ulaşacaktır.
Peki efendim.
E, Bahreyn halkını bu anlamda kutlamak lazım ve bütün dünyaya örnek olması açısından da önemli bir e, göstergedir.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Bahreyn'le ilgili bir hatırlatmayı da yapalım hemen. Ee, Pazar günü saat yirmide ana haberin hemen ardından on dört ekranlarında Bahreyn belgeseli e, yayınlanacak. beş yıllık sürede neler yaşandı? E, adım adım belki de çok önemli isimlerin de röportajlarının yer aldığı bir belgesel. Onu da şimdiden hatırlatmış olalım. Pazar günü saat yirmide ana haberin hemen ardından izleyebilirsiniz. Bu akşamlık bu kadar. Haftanın yorumundan görüşmek üzere.